Today I'm gonna sign a few executive orders.
A B D Başkanı Joe Biden'ın Kentucky eyaletinde en az yetmiş kişinin ölümüne yol açan hortum felaketi için Federal Acil Afet Bildirgesi'ni imzaladığı bildirildi.
The order I'm signing is creating a comprehensive regional
B B C'nin haberine göre Biden yaptığı açıklamada hortum kasırgasından en çok etkilenen ülkenin Orta Batı eyaletlerine yardım sağlanması için elinden gelen her şeyi yapacağını belirtti.
who are about four times as likely to be hospitalized.
Yaşanan felaketin A B D tarihinin en büyük kasırgalarından biri olduğunu vurgulayan Biden, eyalete fon sağlayan Federal Acil Afet Bildirgesi'ni imzaladığını aktardı.
Do that.
Biden, yakınlarını kaybeden ve henüz bulunamayan kişiler için dua ettiğini belirterek, federal hükümet elinden gelen her şeyi yapacak, bunun üstesinden beraber geleceğiz dedi. Biden, Federal Acil Durum Yönetim Kurumu ekiplerinin Kentucky'ye gideceğini, ağır hasarlı evler dahil olmak üzere evleri yıkılan kişilere yardım sağlanacağını bildirdi.
I do not have any uh, opening statements. I would like to take your questions now.
Japonya Dışişleri Bakanı Hayaşi Yoşimasa, İngiltere'deki G yedi Dışişleri Bakanları Zirvesi kapsamında bir araya geldiği A B D'li mevkidaşı Antony Blinken'la ikili ve bölgesel gelişmeleri ele aldı.
Uh, as well as uh, my own uh, uh, partnership with, uh, with the foreign minister.
Görüşmede iki bakan, Çin'in Hint-Pasifik'te artan faaliyetleri ve Kuzey Kore'nin füze tehditlerine karşı ikili ittifakın müdahale kapasitesi ve caydırıcılığını güçlendirmesi mutabakatına vardı.
보다 적극적으로 대처할 수 있는 대응 능력을.
Çin'in Güney Çin Denizi ve Doğu Çin Denizi'nde statükonun güç kullanılarak değiştirilmesi teşebbüslerine karşı çıkan ikili, Tayvan Boğazı'nda barış ve istikrarın önemini vurguladı. Blinken, Kuzey Kore'nin tehditkar füze denemelerine karşı Japonya, A B D, Güney Kore üçlü zirvesinin güvenli, müreffeh, birbirine bağlı, serbest ve açık Hint-Pasifik için taşıdığı değerin altını çizdi.
Those resources that all people have a right to share and benefit from.
İkili, Ekim ayı başında Japonya Başbakanlığına seçilen Kishida Fumio'nun A B D'de Başkan Joe Biden'la buluşması ve iki ülkenin Dışişleri ve Savunma Bakanlıklarını bir araya getirerek iki artı ikili zirveye yönelik hazırlıkları da ele aldı.
So that we are really uh, vulnerable to the price.
A B ülkelerinin Dışişleri Bakanları on altı Aralık'ta düzenlenecek A B Liderler Zirvesi öncesinde Belçika'nın başkenti Brüksel'de bir araya geldi. Toplantının girişinde basına açıklamalarda bulunan Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, yılın son Dışişleri Bakanları toplantısında gündemin yoğun olduğunu söyledi. Borrell, konulardan birincisi ve kesinlikle en önemlisi Rusya'nın birliklerini yığdığı Ukrayna sınırındaki durum dedi. Ukrayna'ya yönelik herhangi bir saldırganlık durumunda bunun Rusya için yüksek bir maliyeti olduğuna dair net bir sinyal göndereceklerini ifade eden Borrell, öte yandan Rusya ile böyle bir krizi engellemek için ellerinden gelenin en iyisini yaptıklarını vurguladı. Toplantıda Belarus sınırındaki göç krizinin de görüşüleceğini belirten Borrell, Lukashenko yönetimine yönelik yeni bir yaptırımla ilgili karar alınmayacağını aktardı. Borrell, NATO'nun Afganistan'dan çekilmesi sonrasında Taliban'ın yönetimi alması ve ardından meydana gelen gelişmeleri de değerlendireceklerini kaydetti. İşgal altındaki Batı Şeria'nın kuzeyindeki Nablus kentinde İsrail askerlerinin açtığı ateş sonucu bir Filistinli hayatını kaybetti, iki Filistinli yaralandı. Görgü tanıklarından alınan bilgiye göre İsrail askerleri Nablus'un Rasulayn mahallesine erken saatlerde baskın düzenledi. Baskın sırasında gerçek mermiyle başından vurulan otuz bir yaşındaki Filistinli Cemil Muhammed El-Keyyal'ın yaşamını yitirdiği belirtildi. İki Filistinli gencin ise İsrail askeri aracının çarpması sonucu yaralandığı ifade edildi. Filistinli yerel haber siteleri de İsrail askerlerinin Resulayn mahallesine düzenlediği baskında başından vurulan Keyyal'in hayatını kaybettiği anlara ilişkin görüntüleri paylaştı. İşgal altındaki Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te sık sık evlere baskın düzenleyen İsrail güçleri çeşitli iddialarla Filistinlileri gözaltına alıyor. Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te sıradan hale gelen gözaltılar sonrası aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu Filistinlilerden bazıları günlerce gözaltı merkezlerinde tutuluyor. Afganistan'da Taliban yönetimi Çin'den resmi tanınma talep etti. Taliban geçici hükümetinin sözcüsü Zabihullah Mücahit, Çin'in Kabil Büyükelçisi Wang Yu'nun da katıldığı başkent Kabil'de düzenlenen törende konuştu.
نظامی های ترکیه در افغانستان فعال باشه و رولشان.
Mücahit, Çin'in Taliban hükümetini resmi olarak tanımasını istediklerini dile getirdi. Karşılıklı saygı temelinde Çin dahil tüm ülkelerle iyi ilişkiler kurmak istediklerini ifade eden Mücahit, Çin'in Afganistan için bölgedeki en önemli ülkelerden biri olduğunu söyledi.
Mücahit, Taliban'ın resmi hükümet olarak tanınması için gerekli şartları yerine getirdiğini ve diğer ülkelerin artık kendilerini resmi olarak tanıması gerektiğini belirtti.
آماری را که ما به دست آوردیم از صحت عامه.
Mücahit, biz başkalarının işlerine karışmak istemiyoruz, başkalarının da bizim iç işlerimize karışmasına izin vermeyeceğiz dedi.
دیگری که نمی‌خواستیم نظامی های ترکیه در
Çin'in Kabil Büyükelçisi Wang Yu da ülkesinin Afganistan'daki siyasi ve insani durumu iyileştirmek için Taliban hükümetiyle birlikte çalışacağını kaydetti. Yu, mevcut durumda Afganistan'ın gerçek bağımsızlığa kavuşması ve siyasi durumunu iyileştirmesi için uluslararası toplumun desteğine ihtiyacının olduğunu vurguladı. Yu, Çin'in A B D'ye Afganistan'ın dondurulmuş varlıklarını serbest bırakması için çağrıda bulunulduğunu sözlerine ekledi.
Oui, il y a eu un relâchement des, des contrôles en
Fransa İçişleri Bakanı Gerald Darmanin, ülkede aşırıcı belirti gösteren yirmi bir caminin kapatıldığını açıkladı. Darmanin, konuk olduğu Fransız televizyonunda son dönemde doksan dokuz camide aşırıcılık şüphesiyle denetim gerçekleştirdiklerini söyledi.
L R, cette obsession contre le président de la République.
Söz konusu camilerden yirmi birinin kapatıldığını, altısının kapatılma sürecinin devam ettiğini belirten Darmanin, bu adımların ayrılıkçı yasa temelinde atıldığını ifade etti.
In the midst of all this, a growing number.
Darmanin, Cumhuriyetçiler ve aşırı sağcıları ayrılıkçı yasanın maddelerini oylamadıkları için eleştirerek, yasa sayesinde Fransa tarihinde ilk defa bu sayıda cami kapatılmasıyla övündü. Fransa'da denetim yapılan otuz altı camiye Cumhuriyet yasalarıyla ters düşmedikleri için dokunmadıklarını belirten Darmanin, bunlardan bazılarının dışarıdan fon almayı durdurduğunu, bir caminin de aşırıcılıkla suçlanan imamın görevine son verildiğini aktardı.
Force très importante pour rétablir l'ordre public. Ils sont arrivés dimanche.
Darmanin, camilere yönelik denetimlerin devam edeceğini vurguladı.
In the midst of all this, a growing number.
Irak Dışişleri Bakanlığı Belarus'tan üç bin beş yüz elli altı kişinin ülkeye geri getirildiğini duyurdu. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ahmet Sahaf, yerel medyaya yaptığı açıklamada şu ana kadar üç bin beş yüz elli altı kişiyi Belarus'tan Irak'a geri getirdik. Pasaportunu kaybeden üç yüz seksen üç kişi için de geçici pasaport temin ettik dedi. Sahaf, üç gün önceki açıklamasında da Belarus'tan dört yüz on yedi Iraklı'nın ülkeye geri getirildiğini duyurmuştu. Irak'taki olumsuz yaşam koşulları nedeniyle çok sayıda kişi daha iyi bir yaşam hayaliyle yaz aylarından beri Avrupa'ya gitmek için Belarus sınırında zor şartlarda bekliyor.
altıncı Uluslararası Öğrenci Bilimler Kongresi Ankara'da düzenlendi. Başkentte bir otelde düzenlenen açılışta konuşan Abdullah Eren, yurt dışı Türkler ve akraba toplulukların dünyanın farklı ülkelerinden uluslararası öğrencileri Türkiye'ye getirerek düzenlediği burs programlarıyla Türkiye'deki uluslararası öğrencilerin sayısına ve niteliğine önemli katkı sunduğunu kaydetti. Burs programlarıyla Türkiye'nin son yıllarda dış politikada koyduğu "Dünya beşten büyüktür" ve "Türkiye Türkiye'den büyüktür" gibi söylemlerin altını doldurmak istediklerini dile getiren Eren, uluslararası öğrencilere öğrenim müfredatının yanı sıra sundukları kültür sanat, spor, mühendislik ve daha birçok alandaki çalışmalarla bu söylemleri desteklemeye gayret ettiklerini vurguladı.
Ee, şöyle bir yaklaşım getirmeye çalışıyoruz. Yani bir burslandırma yaparken, şimdi özel sektörde uçtan uça hizmet diye bir tanım var. Uçtan uça burslandırma, e, yani öğrenciyle, uluslararası öğrenciyle kıymetli hocam, öğrencinin seçiminden, bursun doğru tanıtımından ilk başta, yani Türkiye burslarının ilgili ülkelerde doğru tanıtımından, doğru kişilere ulaştırılmasından bu tanıtımın, doğru öğrencilerin başvurmasından, o öğrencileri hakkaniyetli ve doğru bir şekilde seçmekten, sonra Türkiye'ye getirmek, havalimanında karşılamak, üniversitesine götürmek, TÖMER'e teslim etmek, ikamet süreçleri, oradan üniversiteye başladıklarında başarılarını takip etmek, oradan sonra mesela geçen sene oryantasyon programları yapmaya başladık. Şimdi sizler geliyorsunuz Türkiye'ye farklı ülkelerden, annelerinizin, babalarınızın emaneti olarak tabii ki yetişkinsiniz ama sonuçta başka bir ülkeye gidiyorsunuz. Kendi ülkelerinizin geleceğinin emaneti olarak bize geliyorsunuz. Bizler bu emanete sahip çıkmak için e, geçtiğimiz yıldan beri bir takım faaliyetler düzenliyoruz. Uçtan uça derken onu kastediyorum. Mesela İstanbul, Ankara, Konya'da yaptık, devam ettiremedik. Hoş geldiniz, Türkiye'ye hoş geldiniz programları. Havalimanında karşılıyoruz ama onun yanı sıra her ilde oryantasyon programları yapıyoruz. Çünkü geçmiş, geçtiğimiz yıllarda bazen öğrenciler Y T B'yi bilmeden mezun oluyorlardı. Çünkü Y T B burslandıran bir kurum. Sonuçta biz öğrenciyi üniversiteye teslim ediyoruz, emanet ediyoruz. Ee, biz eğitim vermiyoruz, biz burslandırıyoruz. Devletimiz böyle bir imkan vermiş. Yok sağ olsun bize bir kontenjan veriyor. İyi öğrenci seçiyoruz gerçekten. Yani bu konuda hakikaten dikkat etmeye çalışıyoruz olabildiğince. Fakat öğrenciler Yurt Dışı Türkler Başkanlığı'nın Türkiye burslarını bu anlamda bazen görmüyorlardı. Şimdi artık şehirlerde topluyoruz. Biraz Türkçe öğrendikleri zaman Kasım, Aralık, Ocak gibi Türkiye burslarını ve Y T B'yi anlatıyoruz ve hangi şartlarda burslar kesildi devam eder. Diğer taraftan biraz da böyle eğlenceli bir içerikte oryantasyon programları yapıyoruz. Uluslararası Öğrenci Akademi düzenliyoruz. Aslında bu Bilimler Kongresi bu akademi çerçevesinde sizlerin katıldığı derslerin neticesinde çıkan bir çıktı.
Hoş geldiniz programlarından sonra Türkiye'ye alışıyorsunuz biraz daha, dili öğreniyorsunuz. Birinci sınıftan itibaren de Uluslararası Öğrenci Akademileri on iki farklı şehirde düzenledik kıymetli hocam geçen sene. Ankara, İstanbul, Konya, İzmir, Antalya, Kocaeli, Sakarya, Trabzon. Burada maksat S T K'larımızla beraber müfredat dışı hangi eğitimleri verebiliriz? Yani üniversitelerimizde bu arkadaşlarımız eğitim alıyor ama Türkiye'nin bir de bir son yıllarda bir iddiası var dış politikada. Bir şey söylüyoruz, sloganlarımız var. Dünya beşten büyüktür, Türkiye Türkiye'den büyüktür. E bunun altında doldurmak lazım. Mutlaka üniversitelerde çok kıymetli şeyler anlatılıyor. Ama biz müfredat dışı eğitimlerle de bunu desteklemeye çalışıyoruz. Türkiye'deki uluslararası öğrenci hareketlerinin faydasını biz önümüzdeki yıllarda göreceğiz. Mezun açısından görmeye başladık. Çok farklı ülkelerde mezun bakanlarımız var, akademisyenlerimiz, bürokratlarımız var. Geçen bir tanıdığım Nijer'e gidecekti. Nijer'de bir tanıdık var mı diye sordu. Var tabii dedim. Bizim Türkiye Mezunları Derneğimiz var Nijer'de. Nijer'de değil, Nijer. Ee, Türkiye Mezunları Derneğimiz var. Dernek başkanımız da aynı zamanda orada bizim Türk Hava Yolları'nın saha operatörü. Ee, misafirimiz e, uçaktan iner inmez karşılandı. Bizim de böyle bir talebimiz olmamıştı ama tabii orada saha operatörü olması hasebiyle uçağın kapısında misafirimizi karşıladılar. Bu çok küçük bir örnek ama şunu size ifade etmek istiyorum. Dünyanın her yerinde, Gine'den Gine-Bissau'ya, daha Kolombiya'dan Venezuela'ya, iki sene evvel Cumhurbaşkanımız Arjantin'e gitmişti. Arjantin'deki Anadolu Ajansı temsilcisi Türkiye mezunu bir arkadaşımızdı. Türkiye burslusuydu.
Uluslararası Kriz Grubu, Afganistan'da devam eden açlığın son yirmi yılda ülkede yaşanan savaştan daha fazla can alabileceğini açıkladı. Uluslararası Kriz Grubu'ndan yapılan açıklamada, uluslararası toplum Afganistan'a destek vermediği takdirde ülkede kıtlık ve açlıktan ölenlerin sayısının önemli ölçüde artacağının tahmin edildiği bildirildi. Ülkeden son aylarda yaşanan ekonomik krizin bir milyon kişinin daha gıda güvensizliğiyle karşı karşıya kalmasına neden olduğu ifade edilen açıklamada, kışın yaklaşmasıyla açlığın daha da artacağına işaret edildi. Açıklamada, ülkede yaşanan ekonomik kriz nedeninin Afganistan'a dış yardımların kesilmesi olduğu vurgulandı. Uluslararası Kriz Grubu dünyayı Taliban'la ilişki kurmaya çağırdı ve aksi halde bu durumdan doğacak kıtlık, göç, terör tehditleri, uyuşturucu kaçakçılığı gibi acımasız ve tehlikeli sonuçları kabul etme anlamına gelebileceğini bildirdi. Birleşmiş Milletler verilerine göre Afganistan'da kış aylarında nüfusun yarısından fazlasına tekabül eden yirmi iki virgül sekiz milyon kişinin ciddi anlamda gıda sıkıntısı yaşayacağı tahmin ediliyor.
The Regional Council of the Islamic Religion in
Fransa'nın kuzeydoğusundaki Mulhouse kentinde Müslüman mezarları tahrip edildi.
as cowardly and abhorrent.
Mulhouse'daki mezarlığın bir bölümünde bulunan onlarca Müslüman kabri tahrip edildi. Belediye Başkanı Michel Lutz, Müslüman mezarlarına yönelik saldırıyı kınadı.
Opened an investigation.
Mezarlara saygı gösterilmesi gerektiğini ifade eden Lutz, olaya ilişkin bir kişinin suç duyurusunda bulunduğu bilgisini paylaştı. Mulhouse polisi saldırıya ilişkin soruşturma başlattı.
Statement to France Bleu.
Called on the police.
Fransa İslam Konseyi saldırıyı şiddetle kınadı. Fransa İslam Konseyi'nden yapılan açıklamada ise ilgili ailelerle dayanışma içinde olunduğu belirtilerek yetkililere bu eylemin faillerini bulmak için mümkün olan her şeyi yapma çağrısında bulunuldu.
Alsace, Eastern France, described the act
Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'nden yapılan açıklamada Müslüman mezarlarına yönelik saldırıdan üzüntü duyulduğu bildirildi.
to arrest the perpetrators of this despicable act and bring them to
Johns Hopkins Üniversitesi'nin derlediği verilere göre A B D'de virüs tespit edilenlerin sayısı yüz altmış dokuz bin iki yüz yetmiş sekiz artışla kırk dokuz milyon sekiz yüz otuz üç bine çıktı. Son yirmi dört saatte bin yüz on yedi kişinin daha hayatını kaybetmesiyle ülke genelinde can kaybı yedi yüz doksan altı bin yedi yüz altmış beş olarak kayıtlara geçti.
So badly that bodies were left to rot.
Kaliforniya beş milyon yüz elli üç bini aşkın vakayla ülkede ilk sırada yer alırken bu eyaleti yaklaşık dört milyon üç yüz seksen beş bin vakayla Teksas ve üç milyon yedi yüz elli dört bin vakayla Florida izledi. Kaliforniya can kaybında da yetmiş beş bin iki yüz kırk yedi ile ilk sırada bulunurken bu rakam Teksas'ta yetmiş dört bin beş yüz elli beşe ulaştı, Florida'da ise altmış iki bin yirmi altı oldu. Ülkede iki yüz otuz sekiz milyonu aşkın kişiye ilk doz, iki yüz milyondan fazla kişiye ikinci doz, elli bir milyondan fazla kişiye ise hatırlatma dozu uygulandı. İngiltere'de yeni tip koronavirüsün omikron varyantı vakalarının hızla artmasının ardından alarm seviyesinin üçten dörde yükseltildiği bildirildi. İngiltere Baş Sağlık Görevlileri tarafından yapılan açıklamada, Sağlık Güvenliği Kurumu'nun tavsiyesi ve ülkede omikron vakalarındaki hızlı artış nedeniyle alarm seviyesinin ikinci en yüksek olan dörde yükseltildiği bildirildi. Açıklamada erken kanıtlar omikronun delta'dan çok daha hızlı yayıldığını ve omikrondan kaynaklanan semptomatik hastalıklara karşı aşı korumasının azaldığını gösteriyor ifadesi kullanıldı. Omikron varyantının şiddetine ilişkin verilerin gelecek haftalarda daha netleşeceği belirtilen açıklamada, ancak yeni varyant nedeniyle hastaneye yatışların şimdiden başladığı ve hızla artmasının muhtemel olduğu kaydedildi. Beş kademeli olan alarm seviyesinin dörde yükseltilmesi, sağlık yetkililerinin hastalığın bulaşma oranlarının yüksek olduğunu düşündüğü ve sağlık hizmetlerine baskı uygulandığı anlamına geliyor.
Long struggle Between successive Paris governments
İtalya'da ulaşımın karbondan kademeli biçimde arındırılması maksadıyla iki bin otuz beşe kadar içten yanmalı motor kullanılan araçların üretim ve satışının sonlandırılması kararı alındı.
impose new speed limits on motor.
Kamyonet ve hafif ticari ulaşım araçları içinse iki bin kırka kadar süre tanındı. Corriere della Sera gazetesindeki haberde de hükümetin bu kararla Avrupa Birliği'nin sıfır karbon emisyonu hedefi çizgisi doğrultusunda bir adım attığı ve İtalya'da iki bin otuz beşten itibaren sadece elektrikli ve hidrojen arabalarının trafiğe çıkmasına izin verileceği ifade edildi. Hükümetin bu kararı parlamentoya götürerek yasalaştırmaya çalışacağı da kaydedildi. İtalya'da Ferrari ve Lamborghini gibi yüksek güçlü otomobiller üreten markaların iki bin otuz beş hedefine mesafeli olmakla beraber bu konuda bazı istisnalar elde ettikleri haberleri basına yansımıştı.
Confinement dans lesquels on peut tester des molécules sur le virus, des plateformes.
Pfizer'dan yapılan açıklamaya göre gastroenteroloji, dermatoloji ve kardiyoloji alanında ilaçlar geliştiren Arena Pharmaceuticals, tedavüldeki hisseleri için Pfizer'ın hisse başına yüz dolar olan teklifini kabul etti.
L'organisation d'une task force ou d'un
Söz konusu teklif, merkezi Kaliforniya'da bulunan Arena Pharmaceuticals'ın hisselerinin cuma günkü borsa kapanış fiyatının iki katına denk geliyor. Satın almanın gerekli izinlerin alınmasının ardından gelecek yılın ilk yarısında tamamlanması bekleniyor.
disponible au monde
Yeni tip koronavirüs aşısını Alman biyoteknoloji firması BioNTech işbirliğiyle ilk geliştiren şirketlerden olan Pfizer, geçen ay kanser ilaçları geliştiren Trillium Therapeutics'i yaklaşık iki virgül yirmi iki milyar dolara satın almıştı.
sur différentes maladies infectieuses qui sont des maladies.
Küpleri açacak mıyız Can? Onlar yok ya herhalde.
Nokta atışı yaparak, yani aklımızdaki sorulara cevap bulabileceğimiz alanlarda çalışmaya başladık. Ve bunlardan da gerçekten de özel verilere ulaştık. Bunlar arasında şöyle söyleyebilirim, bir tanesi bu Kültepe'nin tarihini biz hep beş bin yıllık bir merkez diye söylerdik. beş bin yıldan beri en azından yerleşim olduğunu küçük verilere dayanarak söyleyebiliyorduk ama özellikle bu sene yaptığımız çalışmalarda Kültepe'nin yine önemli büyük bir merkez olduğunu gösteren verilere ulaştık ve tarih olarak da en az beş bin üç yüz yıla inebilecek bir tarihi söyleyebiliyoruz. beş bin üç yüz yıl öncesinde e, hem de höyüğün tam ortasında en erken döneme ait verilere ulaşabildik ve bu verilerde e, aslında bizim yakınımızdaki diğer bölgelerden bildiğimiz Malatya'dan ya da işte Nevşehir, Niğde bölgesinden, Adana bölgesinden bildiğimiz daha erken dönemlere ilişkin verilere burada ulaşabilme imkanına sahip olduk. Bunlar arasında büyük anıtsal bir yapı ile karşılaştık ama tabii bu başlangıç çalışmasıydı. Önümüzdeki yıl sanıyorum bunun planını tam olarak anlayabileceğiz. En azından planını tamamen ortaya çıkarmasak da onu anlayacağız. Yaklaşık dediğim gibi beş bin üç yüz yıl öncesinde Orta Anadolu'da gerçekten Yine Kültepe'de bir merkez konumunda bir yerleşim olduğunu anlamış bulunuyoruz.